Bir tane de eski site paylaşacağım. Sitelerden üçü de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Birisi promosyon koduyla deneme bonusu veriyor. O promosyon kodunu duymadan üye olursanız da bonusu alamıyorsunuz dostlarım. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz beş yüz T L deneme bonusu veriyor. Deneme bonusunu sporda, kazinoda ya da canlı kazinoda kullanabiliyorsunuz. Sporda kullanacaksanız çekim yapana kadar bir otuz ve üzeri olacak şekilde kombine kuponlarıyla çevrim yapmanız lazımmış. Slot oynayacaksanız da kendi slot oyunlarına free spin veriyorlar dostlarım. Orada kullanabilirsiniz. bir T L'den spinliyor. Free spin satın alımı da serbestmiş. Deneme bonusuyla beş bin T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartsız olarak beş yüz T L çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu üye olduktan sonra canlı yardımdan istemeniz gerekiyor. Birinci sitenin adı Madrid Bet. Güncel giriş adresi de dokuz yüz dokuz. Bir sonraki de dokuz yüz on olacakmış. Eski site dediğim sitemiz buydu dostlarım. Hadi şimdi yeni sitelere geçelim. İkinci sitemiz sekiz yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bonus, kazino bonusu sekmesi altındaki bonuslar bölümünde yer alan talep düğmesine tıklayarak etkinleştirebileceğiniz bir bonus dostlarım. Deneme bonusunun bayağı bir zorlu bir çevrim şartı var dostlarım. Şöyle ki yüz katı kadar çevrim istiyorlar. Yani seksen beş bin T L'lik kazino oynamanız lazımmış. Ardından da maksimum sekiz yüz elli T L yatırım şartsız çekebiliyor musunuz? Çok zorlu bir çevrim şartı ancak yatırım şartı olmadığı için denenebilir dostlarım. Deneme bonusunu bazı oyunlarda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Tüm oyunların listesini ekrana getiriyorum. Free spin satın alımı yasakmış. Sadece bu oyunlarda oynayabiliyor musunuz? Dostlarım sitenin adı X-Royal. Güncel giriş adresi de yüz elli. Ayrıca tarayıcıyı açınca W W sitenin adı ve güncel giriş adresini yazıp yanına nokta com yazıyorsunuz ya. Burada yanına nokta bet yazacaksınız dostlarım. Burada com'luk bir şeyimiz yok. O şekilde siteye gireceksiniz. Hadi şimdi üçüncü sitemize geçelim. Üçüncü sitemiz kripto ile çekim yapabileceğiniz bir site. Benim en çok sevdiğim site bu tarz siteler aslında. Ancak birçoğunuz bilmiyordur diye genelde paylaşmıyorum dostlarım. on dolar deneme bonusu veriyorlar. Bonusu yirmi sentten elli free spin şeklinde veriyorlar. Çok detayına girmeyeceğim. Dediğim gibi kripto sitesi olduğu için birçok kişi bilmiyordur diye düşünüyorum. Eğer ki biliyorsanız ve bu tarz siteleri daha çok görmek istiyorsanız da yorumlara yazın. Kayıt olurken referans kodu kısmına büyük harfler ile N F S on yazmanız lazım. Eğer bunu yazmadan kayıt olursanız üye olduktan sonra ortaklık kısmına bu kodu yazıp o şekilde devam etmeniz lazım dostlarım. Bu kodu yazdıktan sonra da teklifler kısmına giriyorsunuz. Oraya da N F S bin beş yüz yazmanız lazım. Sonrasında bonus geliyor. Çok fazla detayına girmeden hemen ismini söylemek istiyorum. Sitenin adı EbitBet. Güncel giriş adresi falan yok dostlarım. Gördüğünüz gibi yeni bir site. Zaten sitede de bir tane promosyon gözüküyor. Sadece bu benim anlattığım. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.